Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersime tekrar hoş geldiniz. Kosinüs teoremi ile devam edeceğim ben şimdi. Kosinüs, sinüs ve arkasında da üçgen alan formülleri var. Önce kosinüs teoreminden bir bahsetmek istiyorum sizlere. Kosinüs teoremi ne? Gördüğün gibi A B C üçgeni olmak üzere şurası A kenarı, şurası B, şurası da C kenarı olmak üzere. Üçgendeki kosinüs teoremi şu şekilde ifade edilir. Herhangi bir açıya bağlı olarak, mesela A açısına bağlı olarak A açısının karşısıyla başlarsınız. Önce hangi açıya göre yazacaksanız A kare ile başlarsınız, A kare. Sonra sol tarafından öpersiniz C kare. Sonra sağından öpersiniz B kare. Eksi iki çarpı, bu öptüklerinizi çarparsınız. B çarpı C çarpı kosinüs A. İşte kosinüs teoreminin yazılışı bu. Karşı kenarın karesi, soldan öp, sağdan öp, eksi iki çarpı öptüklerini çarpı ve aradaki açının kosinüsü. Diğerleri için de aynı şey geçerli. B ve C açıları için de geçerli, durum aynı. B'ye göre yazmak isterseniz eğer açının karşısındaki kenar B kare. Önce soldan öpüyorum, sağdan öpüyorum. A kare artı C kare eksi iki çarpı A çarpı C çarpı cos B. Hangi açıya göre yazıyorsanız o. Sonra bir de A açısına, şey C açısına göre olan var. Önce karşısı C kare eşittir dedim. Sonra solundan sonra sağından öptüm. A kare artı B kare eksi iki A B cos C. İşte bu da C köşesine ait kosinüs teoremi. Yazılış biçimi hepsinde aynı. üç farklı türü olsa da hepsi aslında aynı şey. Nasıl kullanılır? Şu an gördüğünüz örnek. Yandaki şekilde noktaları doğrusal demiş. Verilenlere göre D E kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi burada yapacağımız işlem şu arkadaşım. Öncelikle sol taraftaki üçgen kullanılıp sağ taraftaki üçgenle bağlanacak da bu doğrusal olması ne diye söylenmiş. Buranın doğrusal olması aslında sadece şuna karşılık geliyor. Buradaki açı ne haltsa buradaki açı da o halt demektir. Yani siz soldaki üçgende açının kosinüsünü bulup sağdaki üçgende aynı kosinüsü kullanabilirsiniz demektir. Sol taraftaki üçgenden başladım. Karşının karesi yedinin karesi eşittir. Solundan öptüm dört kare, sağından öptüm beş kare, eksi iki çarpı dört çarpı beş çarpı kosinüs C. Kos C'yi çekiyorum. kırk dokuz eşittir on altı, yirmi beş eksi kırk kos C yapar. Buradan oynadığınız zaman şu kısım kırk bir, sekiz eşittir eksi kırk kos C demektir. Buradaki kosinüs C ise eksi sekiz bölü kırktan bir bölü eksi bir bölü beş olacak demektir. Soldaki üçgende kullandım. Şimdi ise sağ üçgende bir kere daha aynı haltı yiyorum. Karşı kenarın karesi x kare eşittir. Soldan sağdan öpüyorum. sekizin karesi artı yedinin karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı yedi çarpı kos C. Kos C'nin ne olduğunu az önce bulduğum için şimdi onu burada yerine yazıyorum. Yazdığınız zaman altmış dört artı kırk dokuz eksi burası elli altı yüz on iki çarpı eksi bir bölü beş yapar. Keşke sayıları biraz daha düzgün verseydim. X kare eşittir dedim. Topladığınız zaman yüz on üç artı yüz on iki bölü beş yapar. Artık yapacak bir şey yok. Payda eşitleyeceğim. Eşitledim gitti. X kare beş ile on üç, yüz on üç çarptığın zaman beş yüz altmış beş. beş yüz altmış beşe yüz on yedi eklediğiniz zaman beş yüz yetmiş yedi bölü beş yapar. İğrenç bir sayı çıktı. Karekök içinde beş yüz yetmiş yedi bölü beş cevap olur arkadaşım. Yani sayı keşke daha düzgün olsaydı ama çıkan cevap budur. Böyle uygulanabilir. Geçtim bir başka soru. Tip olarak farklı gibi dursa da aslında çözüm şekli olarak tamamen aynı olacak. İki farklı üçgen verilmiş. D E nedir diye sormuş. Şimdi aslında burada bu soru başka türlü de çözülebilir. Normal ben size çözülmesi gereken yolu söyleyeyim de alternatif yolda söyleyeyim. iki, dört, üç, altı, üç, beş. Ha çıkmaz. Özür dilerim. Çıkmaz arkadaşlar. Normal yolla çözüyorum. Size çözmem gereken yolla çözüyorum. Şimdi e, x'i bulabilmek için şu köşe ortak açı. Bu açı hem A B C üçgenin hem de A D E E D A üçgenin ortak açısı. Önce en büyük üçgende kenarları belli olduğu için büyük üçgende kosinüs teoremini uyguladım. altının karesi eşittir dedim. Sonra büyük üçgen için sol kenarın karesi dördün karesi, sağ kenarın karesi yani beşin karesi eksi iki çarpı dört çarpı beş çarpı cos A. Cos A'yı çekiyorum buradan. otuz altı eşittir on altı yirmi beş kırk bir eksi kırk cos A. Tekrar attığınız zaman bunu diğer tarafa eksi beş eşittir eksi kırk çarpı cos A yapar. Buradan da kosinüs A'yı çektiğiniz zaman eşittir bir bölü sekiz yapar. beş bölü kırk gelecek, bir bölü sekiz. Yazdım. Şimdi büyük değil küçük üçgene dönüyorum artık. X kare eşittir dedim. Açının karşısına başladım. Sonra üçün karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı üç çarpı iki çarpı kosinüs A. Kosinüs A'yı az önce bulmuştuk. bir bölü sekiz. Buradan da x kare eşittir on üç eksi. Şurada sadeleşme var. Orası burası şurası gitti. iki kaldı. üç bölü iki. X kare eşittir. Payda eşitleme hareketi yaptım. yirmi altı yirmi üç bölü iki yapar. Bu da oynadığınız zaman x eşittir karekök, karekek, karekök yirmi üç bölü iki çıkar arkadaşım. Cevap bu. Ha belki artık şıklarda uygun bir şekilde yazmak için eşleniği ile de çarpılabilir. Geldim buna. A çarpı A eksi C, B eksi C çarpı B artı C olduğuna göre kimde üçgende buna göre A artı C toplamı kaçtır'ın sinüsü kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu adamı bir şöyle toparlayalım bir. A kare eksi A C eşittir. Yan tarafa dikkat ederseniz burada iki kare farkı var. B kare eksi C kare var. Burada şu C kareyi öbür tarafa atalım. A kare artı C kare eşittir. Hatta eksi diyelim, şu diğerinde dursun. Eksi A C.
B kare. Malzeme bu. Şimdi buradan bu verilen özdeş ifadeden bulduğum şey bu. Şimdi bu üçgende kosinüs teoremini uyguluyorum. Dikkat ederseniz burada ben size şöyle üçgeni çizeyim. Şu benim bahsi geçen üçgenim olsun. Çok pis üçgen çizerim. Şurası A, şurası B, şurası C. Şura A kenarı, şura B kenarı, burada C kenarı olmak üzere. Burada arkadaşlar A kare ve C kare bulunduğu için şurada B açısına bağlı kosinüs teoremini uyguluyorum. Ve bunu şöyle yazıyorum. Diyorum ki B kare eşittir A kare artı C kare eksi iki tane A çarpı C çarpı cos B. B açısının kosinüsü. Biz bunu bulduk. Şimdi elimizde ne var diye baktığınız zaman bizim elimizde A kare artı C karenin ve devamında A kare artı C karenin, şöyle yazalım biz bunu. A kare artı C kare A C artı B kare yapıyor. A kare artı C karenin yerine A C artı B kareyi yazdım. Yazdığım zaman da çıkan şey şu olacak. B kare eşittir A kare artı C karenin yerine A C artı B kare yazalım dedim. Eksi iki A C cos B. Cos B. Şuradan gördüğün gibi B kareler gitti. A C'nin de bir A C'yi de sol tarafa aldığınız zaman eksi A C eşittir eksi iki A C cos B yapar. Buradan da kosinüs B'yi bulmak için her iki tarafı eksi iki, şey özür dilerim, eksi A C'ye böldüğünüz zaman, daha doğrusu sadeleştirdiğiniz zaman kosinüs B bir bölü iki yapar. Şimdi kosinüsü bir bölü iki eden bir açı var elimde. Kosinüsü bir bölü iki eden bir açı olduğuna göre B açısının ölçüsü kosinüsü bir bölü iki eden açıdır. Hangi açının kosinüsü bir bölü iki? Tabii birinci bölgede olmalı. Çünkü ikinci bölgede kosinüs eksi yapar. Bu adamın karşılığı altmış derece. B açısı altmış derece olduğuna göre ve bu şekil bir üçgen belirttiğine göre üç açının toplamı yüz seksendir. Yani B'nin toplam B'nin ölçüsü altmış olduğuna göre A ile C'nin toplamı yüz yirmi demektir. E sizden istenen şey ne? Sinüs A artı C. Yani sinüs yüz yirmiyi arıyorum ben. Sinüs yüz yirmi, sinüs yüz yirmi bu açıyı daralttığın zaman yüz seksen eksi altmış yazdığınız zaman sinüs altmış yapar. İkinci bölgede sinüs artıdır. Bu da kök üç bölü iki çıkar arkadaşlar. Cevabı bu olur. Şöyle bir tane daha. Deminki sorunun neredeyse aynısı, sadece farklı şekilde sorulmuş olanı. Üçgenin kenarları A B C olmak üzere böyle böyle şöyle olduğuna göre B açısının ölçüsü kaç derecedir? Önce içler dışlar çarpımı yapalım. B kare eksi C kare. Dikkat ederseniz B artı C ile B eksi C'yi çarptığınız zaman bu adam iki kare farkı olur. Buradan da oynadığınız zaman A kare artı A C olur. Dursun. Bu üçgene göre ben yine üçgeni çizeyim. A B C, A B C üçgenimi çizeyim. Şu benim üçgenim olsun.
Şurası A köşesi, şurası B köşesi, şurası C köşesi. Dikkat ederseniz arkadaşlar yine burada B kare eşittir A kare artı C kare artı A C gibi bir ifade çıkıyor. A kare artı C kare geliyor. O halde benim burada kosinüsünü yazmam gereken açı yine B açısı. B açısının kosinüsünü yazdım. Şura A kenarı, şura B kenarı, şura C kenarı. Şuradan yazıyorum. B kare eşittir. Soldan öptüm A kare, sağdan öptüm C kare eksi iki A C cos B yapar. Buradan B karenin yerine A kare artı C kare eksi A artı A C'yi yazıyorum. A kare artı C kare artı A C eşittir A kare artı C kare eksi iki A C çarpı cos B yaptı. A kareler gitti, C kareler gitti, orası gitti, burası gitti. Geriye de kala kala A C eşittir eksi iki A C cos B. Her iki tarafı eksi A C ile sadeleştirdiğiniz zaman kosinüs B değeri eksi bir bölü iki yapar. Şimdi kosinüsü bir bölü iki eden bir açı bakıyorum ben. Kosinüsü bir bölü iki eden açı birinci bölgede olamaz, ikinci bölgede olmak zorunda. Çünkü üçgen şekil, şekil üçgen. Kosinüsü eksi bir bölü iki eden açı da yüz yirmi derecedir. Niye? Çünkü kos yüz yirmiyi aldığınız zaman bu adam yüz seksen eksi altmış şeklinde yazıldığında kosinüs altmış olur. O da eksi olur ikinci bölgede olduğu için. Kosinüs altmış da bir bölü iki olduğu için cevap eksi bir bölü iki çıkar. Yani açım doğru demektir. Kosinüsü eksi bir bölü iki eden açı bu. Geçtim bir başka örnek. O merkezi çemberde. Merkez aha burası. C B sekiz. A'nın kosinüsü, C'nin kosinüsü, D'nin kosinüsü toplandığı zaman eksi iki bölü üç yapmış. Buna göre çemberin yarıçapı kaç santimetreymiş? Şimdi arkadaşım şöyle bir özellik var. Hatırlar mısınız, bilir misiniz bilmiyorum. Hatırlatmakta fayda var. Gördüğünüz gibi oldu. Çok pis çemberde çizerim aynı zamanda. Şimdi bir çemberde kirişler dörtgeni dediğimiz bir dörtgen var arkadaşlar. Dört kenarı da kiriş olan yani veya dört köşesi de çemberin üzerinde bulunan dörtgen demektir. Şöyle bir kirişler dörtgeni çizdim ben. Bu kirişler dörtgeni için arkadaşlar bir kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derece yapar. Karşılıklı açıların toplamları da yüz seksen derece olduğuna göre burada bizim asıl sorumuzda A ve C'nin toplamı yüz seksen derecedir. B ile D'nin toplamı da yüz seksen derecedir. O halde A ve C'nin toplamları yüz seksen derece olduğuna göre A ve C açılarının burada özel bir durumu var. Bunu size şöyle ifade edeyim ben. Mesela A'nın kosinüsü A açısı atıyorum ne olsun? otuz derece olsun. A'nın kosinüsü A, şey A açısı otuz derece olmak üzere kosinüs otuz, C açısı bu sefer A açısı otuz olduğu için C açısı yüz elli derece yapar. A ve C'nin toplamı attım bu otuz dereceye ben atıyorum. Şurası yüz elli derece olmalı.
Bu otuz derecenin kosinüsü ile yüz elli derecenin kosinüsleri birbirine işaret, birbirine eşittir. Sadece ters işaretli adamlardır. Neden diye bakarsanız kosinüs otuza yapacak çok fazla bir şey yok ama kos yüz elli dediğiniz adamı yüz seksen eksi otuz şeklinde yazdığınız zaman eksi kos otuz haline gelir. Yani birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılardan birinin kosinüsü diğerinin e, kosinüsünün eksi işaretlisine eşittir. O halde arkadaşlar A ve C açılarının madem ki kosinüsleri birbirine zıt işaretli iki sayı, A ve C'nin kosinüsleri toplandığı zaman bu adamlar zıt işaretli olduğu için birbirini götürür. Geriye de sadece kala kala kos D eşittir eksi iki bölü üç kalır. Yani D açısının kosinüsü eksi iki bölü üç yapacak demektir. D açısının kosinüsü de eksi iki bölü üç olduğuna göre ve D ile B'nin toplamda yüz seksen olduğu için kos B eşittir iki bölü üç demektir. yüz seksen dereceye tamamlayan açıların birinin kosinüsü diğerinin eksi işaretine eşit. Eksi kosinüsüne eşit. B'nin kosinüsü eksi iki bölü üç de biz hala yarıçap bulamadık. Ne yapacaksın? Bak şimdi yapacağım şey şu olacak. Burada bir çember üzerinde çapı gören çevre açı doksan derecedir. Burada A B çap olduğu için şu otuz dereceyi ve yüz elli dereceyi sileyim. A B burada çap olduğu için çemberin çapı A B, şurayı birleştirdiğiniz zaman şuradaki A C B üçgeni için A C B üçgeninde C açısı çapı gören çevre açı olduğu için burası tam olarak doksan derece yapar. Ve biz B'nin kosinüsünün eksi iki bölü üç olduğunu bildiğimiz için şu açının kosinüsü eksi iki bölü üç. Yani komşu bölü hipotenüs yani A B eşittir iki bölü üç olmalı. Yani A B uzunluğu on iki olmalı. E, A B uzunluğu on iki olacağına göre burası merkez olduğu için yarıçap altı, altı çıkar. Çemberin yarıçapı altı santimetre veya altı birim demektir arkadaşlar. Cevabımız bu olur. Bir de kısaca sinüs teoreminden bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Sinüs teoremi de önemli bir teorem. Ama çok böyle dibine deşelemeyeceğim bunu, çok fazla kosinüs kadar çoğaltmayacağım örneklerini. Şimdi sinüs teoremi şunu söyler. Üçgen A B C olmak üzere şurası, şu kırmızı noktalı yer çevrel çemberinin merkezi olmak üzere. Burada şöyle bir özellik vardır. Bir üçgende şurası A kenarı, şurası B kenarı, şurası C kenarı olmak üzere. Bir üçgende arkadaşlar kenarı gördüğü açının sinüsüne böldüğünüz zaman sinüs A, öbür kenarı sinüsüne, bu kenarı gören açının sinüsüne böldüğünüz zaman ve diğer kenarı o kenarı gören açının sinüsüne böldüğünüz zaman bunların hepsi birbirine eşit çıkar. A bölü sinüs A, sinüs A, B bölü sinüs B, C bölü sinüs C, üçü birbirine eşit çıkar ve bunların hepsi aynı zamanda çevrel çemberin yarıçapının iki katına eşittir. R burada büyük çemberin, çevrel çemberinin yarıçapı olmak üzere hepsinin eşit olduğu yer çemberin çevresinin, çevrel çemberin çevresinin iki katı demektir. Geldim, bununla ilgili örneğim var.
Şekildeki üçgende on iki santimetre, B A C otuz santimetre olduğuna göre çevrel çemberin yarıçapı kaç santimetredir diye sormuş. Uygula. A bölü sinüs A. B bölü sinüs B yazmıyorum bile. C bölü sinüs C yazmıyorum bile. Direkt iki A iki R'ye eşit bu adam. Burada A dediğin kenar uzunluğu on iki santimi, santimetre. A açısının ölçüsü otuz derece. Sinüs otuz eşittir iki R yapar. Sinüs otuz dediğiniz adam için on iki bölü bir bölü iki eşittir iki R. Ters çevirip çarptım. on iki çarpı iki bölü bir eşittir iki R yapar. Buradan da R'yi çektiğiniz zaman R on iki olur arkadaşlar. Çevrel çemberin yarıçapı on iki santimetre demektir. Üçgenin alan formülleri var. Üçgenin alan formülü çok fazla. Yani çok fazla değil mi? elli altmış tane değil tabii ki. üç dört tane formülü var. Fazla dediğim o. Üçgenin alan formülü arkadaşlar. Önce ben buraya şeklini çizmemişim ama onu da ekleyeyim ben buraya. Şunu alalım. Çoğaltalım. Bir üçgenin alan formülünün en standart yöntemi bir üçgende alan taban çarpı yükseklik bölü iki ile bulunur. Bütün üçgenlerde standart alan formülü bu. Bir kenarla o kenara karşı köşeden indirilen yüksekliğin çarpımının yarısına eşittir alan. Şurası H A olmak üzere B C kenarının tamamı da A olmak üzere bu üçgenin alanı A çarpı H A bölü iki ile bulunur. Aynı şekilde B kenarına indirilen yükseklikle de çarpım, yüksekliğin çarpımıyla da bulunabilir. Şurası B çarpı H B bölü iki ve bir iki şu. Şurası H C olmak üzere aynı alan C çarpı H C bölü ikiye de eşittir. Bak burada bir şey daha var. Bir çemberde arkadaşlar yükseklikler de aynı açıortaylar gibi, aynı kenarortaylar gibi tek bir noktada kesişir. Üçgenin kenarortayları tek bir noktada kesişir. Oranın adı ağırlık merkezidir. Üçgenin iç açıortayları tek bir noktada kesişir. Orası iç teğet çemberinin merkezidir. Üçgenin yükseklikleri de aynı noktada kesişir. Buranın adı da diklik merkezidir. Üçgenle ilgili alan formülü standart alan formülü bu. Üçgenin alanı başka türde bulunur. Bunun kadar önemli olan bir tane daha var. Kenarları A, B ve C olmak üzere arkadaşlar. Üçgenin alanı yükseklik yok ve elinizde sadece kenarlar varsa şöyle de bulunabilir. Önce U dediğim bir sayı var. U çevrenin yarısı demektir. Üçgenin çevresini alırsın A artı B artı C bölü iki. İşte bu yarı çevre diye geçer. Buna göre alan şöyle hesap edilir. Alan Karekök içinde. U ile açılışı yaparsın. Sonra bütün kenarları U'dan çıkarırsın. U eksi A, U eksi B, U eksi C. İşte üçgenin alan formülü bu şekilde de bu, üçgenin alanı bu şekilde de bulunabilir. Bir tane daha var. Çevrel çember sağ taraftaki de iç teğet çemberinin merkezi burası olmak üzere. Yani iç açıortayların kesim noktası. İç teğet çemberinin yarıçapına R dediğiniz zaman arkadaşlar bu al üçgenin alanı U çarpı R ile de bulunur. U ne? U yine aynı şey. Çevrenin yarısı. Alan U çarpı R ile de bulunabilir. Bir tane daha var. Bu da sonuncusu. Üçgenin eğer çevrel çemberinin yarıçapını ve kenarlarını biliyorsanız alanı şöyle de bulunabilir. Kenarlarını çarparsın A B C bölü dört çarpı çevrel çemberin yarıçapı. Üçgenin alanı bu şekilde de bulunabilir arkadaşlar. A B C bölü dört R. Üçgenin arkadaşlar son olarak bir tane daha alan formülü var ki asıl işimiz zaten bizim bununla alakalı olan kısmı. Üçgenin alanını bulabilmek için bir e, taban çarpı yükseklik bölü iki diyebilirsiniz. iki U'lu alan formülünü kullanabilirsiniz. üç iç teğet çemberinin merkeziyle e, çevreyi, yarı çevreyi çarparak bulabilirsiniz. dört çevrel çemberin yarıçapıyla kenarları çarpıp bulabilirsiniz. Bir formülü orada vardı. dört tane verdim. Bir tane daha var. Bu da sinüslü alan formülü. Üçgenin kenarları B, A ve C. Şurası C kenarı. Şurası A kenarı olmak üzere. Bu üçgenin alanı şöyle de bulunabilir. Alan bir bölü iki ile açılış yaparsın. Hangi açıyı kullanmak istiyorsanız o açının kollarını çarparsınız. Mesela A açısı. A açısının kolları yanlar B ve C. Sol ve sağdan öpüyorum. Çarpı aradaki açının sinüsü. bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sinüs A değeri. Aynı şekilde B kenarı B açısı içinde alan yazılabilir. bir bölü iki çarpı. Bu sefer bunun kollarını çarpıyorsun. A çarpı C çarpı sinüs B. Aynı alan C'ye bağlı olarak da yazılabilir. bir bölü iki çarpı A çarpı B çarpı sinüs C. İşte malzeme bu. üç farklı, şey beş farklı şekilde alanı bulunabilir ama önemli olanlardan bir tanesi bizim için bu olacak. Geldim örneklere. Şekildeki üçgende böyle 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 olduğuna göre x kaç derecedir demiş. Arkadaşlar şimdi bu sorunun çözümünü yapabilmek için size benim bir şey anlatmam lazım. Hafif bir geometri bilgisi. Şu üçgen olmak üzere. Şimdi bu üçgende arkadaşım bir üçgende, daha doğrusu birden fazla üçgen için eğer tabanlar aynı doğru üzerindeyse yükseklikleri aynı olmak şartıyla bu üçgenlerin alanları oranı tabanlarıyla orantılıdır. Tabanları oranla eşittir. Yani söylemek istediğim şeyin Türkçe mealini söyleyeyim. Burada gördüğün gibi dört tane, üç tane üçgen görüyorsunuz ama ben sol ve sağ yanındaki iki üçgenden bahsediyorum.
Şurası üç santim, şurası dört santim olmak üzere atıyorum. Buradaki A B D ve A D C üçgenlerinin yükseklikleri aynı olduğu için, tabanları da aynı doğru üzerinde olduğu için, yükseklikleri aynı doğru üzerinde olduğu için alanları tabanlarıyla orantılıdır. Yani tabanı üç olan adamın alanına üç A dediğiniz zaman tabanı dört olan üçgenin alanı dört A yapar. Taban neyse alanlar da onunla orantılı çıkar. Şimdi burada ne alaka? Buradaki alakadar olan kısmı şu arkadaşım. Bakın burada A B D ve A D C üçgenleri var. Bu üçgenlerin yükseklikleri aynı. E, tabanları da aynı. Tabanları uzunlukları da aynı. O halde A B D ve A D C'nin alanları birbirine eşit olmalı. A B uzunluğu üç kök iki santim. Şurayı zaten bilmiyorum. Buraya da A dedim. Çok önemli olmayacak. A B D üçgenin alanını yazdım. Sinüslü alan formülü bir bölü iki çarpı kollar çarpımı üç kök iki çarpı A çarpı sinüs otuz. Aynı duygularla gel. Sağ taraftaki üçgen olan A D C'nin alanını yaz. bir bölü iki çarpı A çarpı üç çarpı sinüs x. Yazdım. Alanlar eşit. E gördüğün gibi bir bölü ikiler birbirini götürdü. A'lar birbirini götürdü. Geriye kala kala sinüs otuz var. Yerine bir bölü iki yazdım. Bir de burada üç sinüs x var. E, x, buradaki üçler de her iki tarafta birden bulunduğu için sinüs x dediğiniz adam kök iki bölü iki yapar. E bura kök iki bölü iki olduğuna göre bu şartı sağlayan açı kırk beş derecedir. Cevap kırk beştir arkadaşlar. Geçtim bir tane daha. Ve bu, bu kısmın son sorusu olacak arkadaşlar. Yandaki şekilde olduğuna göre taralı alanlarda eşitmiş. Buna göre x kaç santimetredir? Ne alakada bu iki üçgenin alanlarını kullanalım? Şimdi bu iki üçgenin alanlarını yazayım derseniz, bu kırmızı iki üçgenin alanını yazayım derseniz pek bir yere varmaz bu iş. Sebep? Çünkü bu üçgenlerin kenarlarını, kenarlarını bilmiyorsun. Bak buralara eşit demiş. Ben buralara A A dedim. İkisinin alanı da A. Şu orta göbekteki kısmın alanı da B olsun. Bu yazdığıma göre arkadaşlar A B D üçgeni ile alan A B D yazayım. A B D üçgenin alanı ile A E C üçgenlerin alanları birbirlerine eşittir. Şöyle bakarsanız A B D'nin alanı A artı B, A E C'nin alanı da A artı B. O halde bu alanlar birbirlerine eşit. Şimdi soldaki A B D üçgenin alanını yazıyorum. bir bölü iki çarpı kolları. A B D üçgeninin kolları bir kolu üç artı x yapıyor. Diğer kolu dört yapıyor. Çarpı sinüs A. A E C üçgenin alanı ise bir bölü iki çarpı A E C'nin kolları bir kolu üç, bir kolu altı. üç çarpı altı çarpı sinüs A. Sinüs A'lar ve bir bölü ikiler her iki tarafta birden bulunduğu için bunlar gider. Bunları gönderdim. Kalan kısımda parantezleri açıyorum.
Açtım. on iki artı dört x eşittir on sekiz yapar. dört x eşittir altı, x eşittir üç bölü iki çıkar arkadaşlar. Sinüs, kosinüs teoremleri ve üçgenin alan formülleri kısmını geçtim arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki kısımda size toplam fark formüllerini anlatacağım. Diğer dersimde görüşmek üzere.